Merhaba arkadaşlar. Bir insan Allah'ı, ahireti, ceza gününü, onun dehşetini ayetlerde ve hadislerde rivayet edildiği şekilde bilmesine rağmen günah işlemeye devam ediyorsa bu kişi imansız olduğu için mi acaba kolayca bu günahlara girebiliyor? Yani bu kişi imansız mıdır? Diyelim ki sabahtan beri açsın kardeşim. Eve geldiğinde buzdolabını açıp bakıyorsun ki karşısında bir dondurma kutusu. En azından susuzluğumu giderir diye kutuyu açıp bakıyorsun ki o da ne? Dondurma beklerken karşısına dolma çıktı. Çoğumuzun başına gelmiştir bu. Ama olsun, en azından açlığımı yatıştırır diyorsun. Ama o sırada evin reisi bir an sanki mantar gibi bitiyor tepende ve kaşığı usta bir dövüşçü gibi bir anda eline indiriyor. Yemek bir iki saate kalmaz hazır olur diyor. Fazla yemeyesin ha, bak akşam yemezsin ona göre diyor. Ama sen o kadar acıkmışsın ki ucundan ucundan tırtıklarken ne var ne yoksa yiyorsun. Ve akşamki ziyafetin de tadına bile bakamıyorsun tabii haliyle. Çünkü tıka basa doldurmuşsun mideni kardeşim. Peki bir insan neden böyle bir şey yapar? Çünkü o anda baskın olan bir his var sende kardeşim. Açlık hissi. Ve o açlık hissi sebebiyle artık mantıklı ve muhakemeli bir şekilde düşünemiyorsun ve tabii ki o hissin ve duyguların etkisi altında olduğun için de hislerinle hareket ediyorsun kardeşim. Ve hemen peşin olan yemeği yemeği tercih ediyorsun. Veya diyelim ki arkadaşlarla kafede çay içiyoruz biz. Aramızdan bir tane kurbağa seçtim ben. <laughs> Ve ona dedim ki kardeşim bana bir bardak su getirir misin? Şimdi kafe ortamındayız. Hani normalde garsondan istememiz lazım. Tabii o da benim nasıl biri olduğumu fazla bilmediği için aldırış etmiyor buna. Diyor ki buranın garsonu ben miyim arkadaş diyor, geçiriyor içinden. Ama ben bir daha ısrarla o suyu istiyorum o arkadaştan ve getirmezse onu bir hafta sonra eşek sudan gelinceye kadar döveceğimi söylüyorum. Tabii süre biraz uzun geliyor bizim adama ve diyor ki kendi kendine bir hafta mı? <laughs> Lan kim öle kim kala. O zamana kadar sen beni bul da döv bakalım diyor içinden. Peki o arkadaşı desem ki kardeşim o suyu getirmezsen sana şimdi bir vururum, ikinciyi elimi bile kaldırmama gerek kalmaz desem ne yapar sizce? O anki korku hissiyle herhalde korku daha fazla basacağı için hemen istediğim şeyi yerine getirir. Hatta su kuyusu bile <laughs> açmaya kalkar. İşte aynen bunun gibi kardeşim. Düşün ki iki kere ikinin dört ettiği derecede kesinlik ve katiyette bu şekilde Allah'a iman ediyorsun ki sanatlı bir eser sanatkarı gösterir. Bir iğne ustasız, bir köy muhtarsız olamaz, sahipsiz olamaz. Nasıl olur ki nihayet derecede muntazam şu kainat sahipsiz olur? Tabii ki olmaz, bunu biliyorsun. Ve dahi hiçbir saltanat yoktur ki kardeşim o saltanatına itaat edenlere mükafatı, isyan edenlere de mücazatı ve cezası olmasın. Buna da inanıyorsun. Peki neden hala bunları bile bile bu kadar günaha kolayca düşebiliyorsun kardeşim? Mesela bir örnek verecek olursak dışarıda gözün önünden bir haram Dikkatini celbedecek bir şekilde haram bir tarzda geçiyor. Biliyorsun ki sen o anda baksan senin için haram bir bakış olacak ve bu bakış Rabbinin razı olmadığı bir işi meydana getirecek. Cennet, huriler, cehennem, zebaniler bir an aklına geliyor. Ama o sırada şehvani hislerin ağır bastığı için ve bir yandan da şeytan sana fısıldıyor ve diyorsun ki boş ver, hazır keyfimizi bozmayalım. Hem Allah gafur rahimdir, affeder her günahı, hem cehennem pek uzaktır, hem o kadar insanlar bize sıra mı gelir diyorsun. Nefsin seni o anda kandırır ve şehvani hislerin de o an baskın bir halde olduğu için çok uzak zannettiğin cennet ve cehennem aklından çıkıp gidiyor ve bir anlık gafletle o haramın içerisinde cup diye düşüyorsun kardeşim. Bu durumda senin imanına bir zeval yok kardeşim. Buna emin ol. Ama gel gör ki sen ilk bakışta bir şey yokmuş deyip de o haramı caddenin başından başlayıp gözünde evine kadar götürürsen, üstelik her defasında bu duruma düşersen ve aldırmazsan kardeşim, buraya çok dikkat et. Aldırmazsan eğer bu yaptığın işe, işte orada bundan önceki videolarımızdan birinde izah ettiğimiz gibi sıkıntı var kardeşim. Tüm günahlar için geçerli bu durum. İradeni kullan ve günahlarının aldırış etmemenle yavaş yavaş seni Allah'a inkara kadar götüreceğini unutma kardeşim. Nefsi insaniye, yani insan nefsi muaccel, hemen ve hazır bir dirhem azıcık lezzeti müeccel, yani sonra gelecek olan gayip bir batman lezzeti tercih ettiği gibi hazır bir tokat korkusundan ileride bir sene azaptan daha ziyade çekinir. Hem insanda hissiyat, yani hisler galip yani baskın olduğu için aklın muhakemesini dinlemez. Çünkü nefis ve his ileriyi görmüyor der Bediüzzaman. Yani nefsin gözü ileri derecede miyoptur kardeşim. Ahireti düşünmez. Peki özetle ne diyebiliriz? Şu halde günahları işlemek imansızlıktan gelmiyor kardeşim. Yani günah işleyen bir insan imansız olduğu için değil. O anda his ve hevesin galip gelmesiyle akıl ve kalbin mağlup olmasından ileri geliyor kardeşim. Yoksa imansız olduğu için değil. Ama bu anlattığımız durum günahını aldırmayan ve günahını küçük görenler için geçerli değildir kardeşim. Onlar bahsimizden hariçtir. Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.